Ha bu da son dokunuşlar.
Ben kralım.
Ben bir kralım.
Abi şişenin üstüne otur. Hayır.
E, hadi gel artık.
Heh, tamam geldim. Ve kayıt.
Ha, pislik yapıyorlar.
Ha. Seç iki.
Hey dur polis, hareket etmeyin.
Evet sana.
Ağır Bey.
Ha durun orada süper hamsi yanlış.
Ha, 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 ha.
Ya durun.
Ve vallahi efektleri beğendiler. Bakın başka hangi güzel yorumlar var. Hmm.
Gel süper psiko.
Geber süper hamsi.
Ne oldu da?
Şuna bakın.
Lan Necmettin.
Hı. La tamam ya, şişenin üstüne otur, yorumlarını siliyordum. Başla.
Öyle ben süper hamsi.
Öyle mi lan, gel lan.
Taklası. Ya.
Aha, yeni bir yorum.
Alın size.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Niye?
Ha.
Hop yavaş olun la Osman.
Ha.
Oh.
Getirdim
Bunları nereye koyayım?
Evet getirdim.
getirdim.
Osman kalk ayağımın altından.
Ha.
Abi babaanne vlog gelsin. Ha, tamam yeter dedim.
Tacımı düzelt.
Düzelt.
Dur böyle yapayım. E, Osman onları böyle takacaksın. Tamam.
Pelerin istemiyoruz mu? Hmm, Selamun aleyküm Süper Hamsi. Seni zorbalamaya geldim.
Aleykümselam uşağım.
Artık pelerin yok.
Ulan ne yapıyorsun?
Duydun mu?
Ha, tamam ulan niye bağırıyorsun? Rica etse çıkarıyordum.
Tamam, hazırlanın ve başla.
Buzlu dondurma hamlesi. Ulan durun. Ulan durun tavuk suyu lan.
Ver bana Hulusi.
Si
Hurra.
İşte bu kadar.
hadi.
Ekranı kırdık la.
Aman tanrım, o nasıl bir patlamaydı, gördün mü?
Tanrım mesaj yapaydı.
Bakın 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 benim servim.
Gördün mü?
Son polis gücü.
Si si.
Evet işte süper hamsi. Bak caba burası çok iyi.
Evet evet, şuna bak.
Evet evet şapşk.
Oo, o hareketi.
<laughs> Kan süper hamsi.
Haskası.
<laughs>
Evet çocuklar, siz bizden vlog istediniz ve biz de yapmaz mıyız? Tabii ki yaparız. Burası Minecraft evreni, normal dünyaya hiç benzemiyor, öyle değil mi? Her taraf kare burada. Ne haber çocuklar? Bu benim ilk vlogum. Şu an Minecraft'ta bu vlogun tadını çıkartın çocuklar, gözlerinizi dört açın çünkü burada hiçbir şey normal değil. Hadi hadi sallanmayı kesin.
E hadi Necmet.
Oh my god! Bunu duydun mu? Bunu duydun mu? Bu bir inek. Bu lanet olası bir inek. Aman tanrım, kafayı yiyeceğim. Şuna bakın. Bu bir inek. Yemin ediyorum inek. İnanmıyorsunuz mu lan? Ay işte inek. Sıradaki yerde görüşürüz. Nereye gitti bunlar?
Az sudan çekmiş hamsi atlayışı.
Süper.
Kötü düşüş.
Oh my god, oh my god. Çocuklar, çocuklar.
Merhaba Necmettin.
Buraya gelin, tekrar atlayın. Sizi videoya çekeceğim.
Sonra kalan da ona kalır.
Alacağım. Allah tamam da ben onu yanlışlıkla yaptım.
Hadi Hulusi sallan. Havalı söz.
Havada atlayış bravo yürüme.
Enes Batur kazan zıplaması.
Söz Batur kazan.
Evet.
Evet.
Sudan çıkmış hamsi atlayışı. İşte yaptım. Ben gerçek bir süper kötü.
İşte bu.
Evet.
Favori atlayış yorumlara yazın.
Allah ben o ilk atlayışı yanlışlıkla yapmamıştım ha.
Hulusi bırak şunu artık.
Azana ne yalan söyleyeceğim de. Ula bırak hele şimdi yalanı. Babaannem bile Osman'dan daha iyi atlar ha. Sakat ama en azından tekerleklerin üzerine düşer.
<laughs>
Evet Hulusi.
Bir göreceksiniz atlamayı.
Tamam, esnemeniz bittiyse fotoğraf çekeceğim.
Şşş, Zübab Kadir atlama yok mu?
Şşt, sessiz olun. <laughs> Şimdi bunu gönderi olarak atacağım. Güzel bir filtre bulmam gerekiyor. Hmm, ha, bu iyidir. Ve paylaş.
Allah umarım saçlarım iyidir.
<laughs> Senin saçların yok ki.
Hey çocuklar, gevezelik yapmayı kesin.
Ee?
Vlogumuzu sonlandıralım hadi. İlk vlogumuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu arada Instagram'a da başlıyorum. Bu iki hesapta takip edebilirsiniz.
Neyse lan ben gidiyorum.
Ben ve ekibim hakkındaki tüm güzel fotoğrafları paylaşacağım. Ve abone olmayı da unutmayın çocuklar. Sonraki videolardan haberdar olmak için de zili açın. Hadi bay bay. Lan, lan nereye gidiyorsunuz, daha bitmedi.
<laughs> Hadi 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 hadi.
Tamam. Böyle iyidir.
Oo, şu atlayışa bak, mükemmel.
Evet. Ha, hayır hayır Zubal Kadir, şuna bak.
Ne demek Zubal Kadir çok çirkin.
Bu yüzden bunu atıyoruz.
Hayır, orada atladım diye öyle çıkmış. Hadi ama.
Paylaş. Hadi. Hadi. İşte geldi. İşte geldi. Yorumlar geldi. Ee, siz ne yaptınız çocuklara? Dikey kamera için özür dilerim. Uzun zamandır bunu yapmak istiyordum. Bu kanal patladı. Çok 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 teşekkür ederim. Ben, ben e, çok iyi hissettim. Teşekkürler. Bu kanal tamamen sizinle ilgili arkadaşlar. Sıradaki video ne olsun? Yorum bırakın. Sizin için her şeyi yapacağız. Daha fazla süper kahraman videosu, daha fazla vlog mu hiç sorun değil. Her şey sizin için çocuklar. Beni ister misiniz he? Ya da çimlerin büyümesini izlememi ister misiniz he? <laughs> Şaka yapıyorum, sadece böyle bir şey yapmayacağım. Her neyse çocuklar, yakında daha güzel videolar gelecek. Aman tanrım, aman tanrım, neler oluyor, neler oluyor? Zengin oldum. Birkaç gün önce kanal için öneriler istediğim bir video yayınlamıştım. Canlı tepkime hazır olun. Yum yum yum, çimenin tadı güzel, yum yum yum. Görünüşe göre pek çok insan geçen videodaki çimlerden bahsediyor. Bu bir şakaydı, bunu görmezden gelin. <laughs> Neden herkes benden ot yememi istiyor ha? Tamam. Soru cevap ve ev turları için daha fazla istek görüyorum. Güzel. Bence çim yemelisin. Lanet olsun, ne kadar geveze insan varsa toplanmış buraya çim yememi istiyor. Çim ye, çim ye, çim ye, çim ye. Tamam, sanırım fikri anladım. Açık olmak gerekirse ot yemek gibi bir planım yok. Yani bunu istemeyi bırakabilirsiniz. Ayrıca süper kahraman olaylarından bıktığınızı söyleyen yorumlar da görüyorum. Merak etmeyin, ben de öyle. Kanalda bazı şeyleri değiştireceğiz. Bu yüzden bundan sonra olacaklar. Abone olun ve zili açın. Sonra görüşürüz.
Şimdi buraya birazcık kulak pisliği ekleyeceğim.
Abi araba on numara oldu ha.
<laughs>
He, kayıt. <laughs>
Hey hey hey, sakin ol, sadece kulağına biraz birazcık pislik koydum o kadar.
Durun! Dur dedim, kaldır şunları, kaldır! Şuna bakın! Artık süper kahraman videoları istemiyorlar.
Ne demek süper kahraman biliyorsun ya?
Başka ne yapacağız ki?
Bunu yapacağız.
Ne yani, biz de mi TikTokçu
Ne güzel bir
E,
olacağız?
TikTokçu olacağız.
pekala.
Ne, neyse.
Neyse.
Ay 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 hele nasıl Necmettin? Hoşuna gitti mi?
Hulusi hemen şu kolsuz timsah dansını kes.
Ha.
Bunu yapacaksın.
Ha, tamam. Ay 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 ay.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ay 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 ay.
Pekala. Hmm, Hulusi'nin dansını beğenmemişler. Hmm, hiç şaşırmadım. Hulusi çöpe gidiyorsun. Hadi bakalım.
Ulan nasıl sevmezler? Oran tapım o kadar.
Bakalım TikTok'ta neler dönüyor. Yorum o beni o.
Hoppala geliyor.
Hey başlık tamam.
İşte bu.
İşte bu.
Efsane olmuş.
Hepsini olmuş.
<laughs>
Kaptan Türkiye şey, ha!
Allah ne olayım? Ne yapıyorsun lan?
Kaliteli içerik üretmeniz hoşuma gidiyor. Kaliteli diyor. Evet, bakın bu kaliteli işte. Şurayı da kırmızı yaptık mı? Gayet iyi. Benden tekrar çimleri yememi istemişsiniz. Hulusi'yi de alalım, Zubal Kadir'i de alalım, tamam. Hmm, Cabbar'ın bölümü çok uzun.
Daha gideyim mi?
Abi bakalım ha böyle çok iyi tamam.
Çünkü değil mi?
Tamam işte buradayım ve çimleri yiyorum. Abdest aldım. Tamam gelin, çok güzel bir içerik var elimde. A S M R yapacağız. Evet.
Hey o yanındaki tuz neyse yapıyor.
Ne? <laughs> Tamam hadi oturun yemek yiyin.
Hey tamam acıkmıştım vallahi ya, çok iyi oldu Necmettin.
Benim sandviçim nerede?
Bir sandviçim nerede?
Ha nerede olan çocuğun sandviçi?
Acaba seninki sepette kalmış olmalı.
İyi dur o zaman sen bunu al.
Ha sen de bunu alacağım. Ha ben buradan alırım.
He?
Ha,
Ha.
Ne?
ha, yanıyoruz.
Gel lan buraya. Seni şimdi burnunu kıracağım.
Hulusi külleriden doğuyor.
Ya, yanıyor.
<laughs> Bunu gördünüz mü? <laughs> Bu çok komikti. Hey bırak, bırak telefonumu.
Bırak onu şunu.
İyi ki çizmedin senden.
Daha fazla olabilir.
Aa,
Allah bu kadar da çok fazla.
Hadi ama sadece şakaydı.
Ha git buradan. Ben giderim. Abi sen kaydım böyle şaka mı olur?
İstediğin yere git. Enes Batur kadar takipçim olunca göreceksin. Osman benle gel.
E, tamam geliyorum Hulusi.
ee, beni de bekle.
İyi siz de gidin.
Belki uyanırız bir saat.
Belki uyanırız bir sahilde.
Neyse bu kadar şarkı yeter.
Neyse bu kadar şarkı yeter. Of. Fena yüz oldun ha.
Sağlam yoruldum ha.
Adam hepsini çöpe atmış ha.
Ne yapıyorsunuz lan kerizler?
Orada sezgiler.
Ee, bir sorun var sanırım.
Ne sorunda mı var sanırım?
Baksana çöpe kafayı yemiş gibi sabahtan beri.
Dur şimdi ben vereceğim ovayı. Ovaya dokunma bu.
İzlediğiniz için teşekkürler çocuklar ama kapatmadan önce size şi...
Bu ne lan? Teröristler geldi. Her neyse çocuklar, otuz günlüğüne tamamen ücretsiz. Üstelik bana abone olmayı da unutmayın çocuklar, olur mu? Sonraki videoda görüşürüz. Görüşürüz babyler. Ben kaçtım. Hmm. Hmm. Evet, çok sıkıldım. Hmm. Hmm. Yeniyorum. Yeniyorum yok mu? Yeniyorum. Yeniyorum. Hadi ama. Hmm.